Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Twitter'da ID nasıl bulunur sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Twitter üzerindeki herhangi bir hesabın ID bilgisini kullanıcı adından öğrenebilirsiniz. Geliştirici olarak kullanıcıları sisteminizde tekil bir değerleri tutmanız gerekiyorsa her kullanıcı için farklı bir anahtar kaydetmeniz ya da Twitter üzerindeki ID bilgisi kullanmanız doğru olacaktır. Yani ID'yi direkt olarak hesabın URL kısmından öğrenebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.